Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Kur'an-ı Kerim'de aile ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi 215. ayet. Resulüm, sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki, sevap kazanmak için harcayacağınız şeyleri öncelikle ananıza, babanıza, akrabanıza, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara verin. İyilik olarak her ne yaparsanız Allah onu mutlaka bilir. Nisa suresi 36. ayet. Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şey ortak koşmayın. Ana babanıza iyilikte bulunun, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolda kalmışlara, elinizin altında bulunan köle, cariye, hizmetçi ve işçilere iyilik yapın. Çünkü Allah kendini beğenen ve çokça övünüp duran kimseleri kesinlikle sevmez. En'am suresi 151. ayet. Onlara şöyle de, gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri bildireyim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü sizi de onları da biz rızıklandırıyoruz. Açık olsun gizli olsun hiçbir günaha ve kötülüğe yaklaşmayın. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürmesini haram kıldığı cana kıymayın. İşte bunlar akıl erdirmeniz için Allah'ın size emrettiği hususlardır. Enfal suresi 41. ayet. Şunu bilin ki ganimet olarak aldığınız şeylerin 5'te biri Allah'a, Resulüne, onun akrabalarına, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara aittir. Eğer Allah'a ve iki ordunun karşılaştığı, hak ile batılın birbirinden ayrıldığı günde kulumuza indirdiğimize inanıyorsanız, bunun böyle olduğunu kabul edin. Allah her şeye hakkıyla güç yetirendir. Enfal suresi 72. ayet. İman edip Allah yolunda hicret eden, mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenlerle onları barındıran ve onlara yardım edenler, işte onlar birbirlerinin dost ve yardımcılarıdırlar. İman etmiş olmakla birlikte henüz hicret etmeyenlere gelince, hicret edinceye kadar sizin onlarla hiçbir dostluğunuz ve yardımlaşmanız olamaz. Buna rağmen eğer onlar dinlerini korumak için sizden yardım isterlerse, aranızda barış anlaşması bulunan bir topluluk aleyhine olmamak şartıyla onlara yardım etmeniz lazımdır. Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Enfal suresi 75. ayet. Sonradan iman edip hicret eden ve sizinle beraber cihad edenler de sizdendirler.
Ama aralarında akrabalık bağı bulunanlar Allah'ın hükmüne göre birbirlerine daha yakındırlar. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Ra'd Suresi 38. Ayet. Elbette biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara da eşler ve çocuklar verdik. Ayrıca Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamberin bir mucize göstermesi söz konusu olmamıştır. Her zamanın kulların maslahatlarına göre yazılmış bir hükmü vardır. Nahl Suresi 90. Ayet. Şüphesiz ki Allah adaletli davranmayı, iyilik yapmayı ve akrabayı görüp gözetmeyi emreder. Her türlü haksızlığı, her türlü hayasızlığı, kötülüğü ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp ders almanız için size böyle öğüt verir. İsra Suresi 23, 24 ve 26. ayetler. Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi ve ana babaya iyilik yapmanızı kesin olarak emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlılık çağına erişirlerse sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara gönül alıcı tatlı ve güzel söz söyle. En içten tevazu ve merhamet duygularıyla onlara kol kanat ger ve haklarında Rabbim nasıl onlar beni küçüklüğümde şefkat ve sevgiyle terbiye edip yetiştirdilerse sen de onlara öyle merhamet eyle diye dua et. Akrabaya, yoksula ve yolda kalmış yolcuya hakkını ver. Fakat malını israf ederek saçıp savurma. Furkan Suresi 54. Ayet. İnsanı sudan yaratıp onu soy ve evlilik bağıyla büyük bir nesil haline getiren de O'dur. Senin Rabbinin gücü her şeye yeter. Ankebut Suresi 8, 32 ve 33. ayetler. Biz insana ana babasına iyi davranmasını emrettik fakat eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşmaya zorlayacak olurlarsa onlara sakın itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır. Ben de yapmakta olduğunuz şeyleri size bir bir haber vereceğim. İbrahim. Ama Lut da orada dedi. Elçiler şöyle cevap verdiler. Orada kimlerin olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Onu ve ailesini mutlaka kurtaracağız ancak hanımı müstesna. O geride kalıp helak edilenlerden olacak. Elçilerimiz Lut'a gelince Lut onları halkın tecavüzünden koruyamayacağı endişesiyle üzüldü ve eli kolu bağlanıp göğsü daraldı. Elçiler şöyle dediler. Korkma, üzülme. Biz elbette seni ve aileni kurtaracağız ancak hanımın müstesna. O geride kalıp helak edilenlerden olacak. Lokman Suresi 14. Ayet. Biz insana anne babasına mümkün olan en iyi şekilde davranmasını emrettik. Annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşımış, sütten kesilmesi de 2 yılı bulmuştur. Onun için ey insan, Bana şükret, ana babana da teşekkür et. Unutma ki sonunda bana dönecek ve yaptıklarının hesabını vereceksin. Ahzab suresi 4 ve 6. ayetler. Allah bir adam için onun göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadı. Kendilerine sen bana annemin sırtı gibisin demekle annenizin yerine koyup nefsinize haram ettiğiniz eşlerinizi de sizin gerçek anneleriniz kılmadı. Bunun gibi evlatlık edinip evladım diye çağırdığınız kişileri de sizin öz çocuğunuz yapmadı. Bunlar ağzınıza doladığınız ama hiçbir gerçekliği olmayan boş laflardan ibarettir. Allah gerçeği söyler ve uyulması gereken doğru yolu gösterir. O peygamber müminlere kendi canlarından daha yakındır. Onun hanımları da müminlerin anneleridir. Şu kadar ki aralarında kan bağı bulunanlar Allah'ın kitabına göre miras ve yardımlaşma hususunda birbirlerine diğer müminlerden ve muhacirlerden daha yakın ve karşılıklı daha çok hak sahibidirler. Bununla birlikte her zaman dostlarınıza iyilikte bulunabilir ve onlara vasiyetle mirasınızdan bir miktar mal ayırabilirsiniz. Bu hükümler kitapta bu şekilde kaydedilmiştir. Mü'min suresinin 8. ayeti. Rabbimiz hem onları hem de onların babalarından, eşlerinden ve nesillerinden salih olanları kendilerine vaat ettiğin sonsuz nimet ve ebedi mutluluk yeri olan adın cennetlerine yerleştirir. Şüphesiz sen kudreti daima üstün gelen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olansın. Şura suresi 23. ayet. İşte Allah iman edip salih ameller işleyen kullarına bu başarı ve kazancı müjdelemektedir. Resulüm de ki, tebliğime karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Sizden tek isteğim akrabaya saygı ve sevgi gösterip insanlar arasındaki kardeşlik ve dostluk ilişkilerini gözetmendir. Unutmayın ki kim güzel bir iş yaparsa onu daha güzel işler yapmaya yönlendirir, yaptığı güzelliklerin sevabını da fazlasıyla veririz. Muhakkak ki Allah çok bağışlayandır, her güzel iş ve davranışın karşılığını bol bol verendir. Ahkaf suresinin 15, 16, 17, 18. ayetlerinde ise biz insana anne babasına en güzel şekilde davranmasını önemli emrettik. Çünkü annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşımış ve nice güçlüklerle doğurmuştur. Çocuğun ana karnında taşınması ve sütten kesilmesi 30 ay sürer. Nihayet insan güçlü kuvvetli çağına erişip 40 yaşına varınca şöyle der: Rabbim bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeyi ve seni hoşnut kılacak Salih ameller işlemeyi bana nasip et. Soyumdan gelenleri de salih insanlar yap. Tevbe edip senin kapına döndüm ve ben tam bir teslimiyetle sana boyun eğenlerdenim. Bunlar öyle bahtiyarlardır ki yaptıkları güzel amellerin mükafatlarını onların en güzeline göre verecek şekilde kabul eder. Günahlarını bağışlar ve kendilerini cennetin yaran ve yoldaşlarından kılarız. Bu onlara verilmiş ve kesin olarak gerçekleşecek bir sözdür. Bir de öylesi var ki kendisini imana davet eden anne babasına "Öf be, yetti artık, benden önce nice nesiller gelip geçmişken ve hiçbiri dirilip geri gelmemişken siz beni mezarımdan diriltip çıkarılmakla mı tehdit ediyorsunuz?" der. Ana babası Allah'ın yardımına sığınarak "Evladım, kendine yazık etme, inadı bırak da imana gel. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir" dediklerinde ise bu söylediğiniz eskilerin masallarından başka bir şey değil diye diretir. İşte bunlar kendilerinden önce gelmiş geçmiş isyankar cin ve insan toplulukları içinde haklarında azap hükmünün kesinleştiği kimselerdir. Gerçekten onlar kıyamet günü büyük bir hüsrana uğrayacaklardır. Tur Suresi 21. Ayet. İman edenleri ve onların nesillerinden makbul bir iman ile kendilerinin izlerini takip edenleri cennette birbirlerine kavuşturacak. Bu kavuşturma sebebiyle kimsenin sevabından da bir şeyi eksiltmeyeceğiz. Her kişi kendi kazandığına karşılık bir rehindir. Hadid Suresi 2. Ayet. Göklerin ve yerin mutlak mülkiyeti ve hakimiyeti yalnızca O'nundur. O diriltir ve öldürür. Onun her şeye gücü yeter. Tegabun Suresi 14 ve 15. Ayetler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar çıkabilir. Onlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber eğer affeder, hoş görür ve kusurlarını örterseniz bu sizin için bir fazilettir. Hiç şüphesiz Allah da çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan vesilesidir. Allah'ın sevgi ve taatini mal ve evlat sevgisine tercih edenleri Allah katında büyük bir mükafat beklemektedir. Kıyamet Suresi 33. Ayet. Üstelik yaptığıyla övünerek çalımlı çalımlı dostların yanına giderdi. İnşikak Suresi 9 ve 13. Ayetler. Sevinç içinde ailesinin yanına dönecektir. Halbuki o dünyada ailesi arasında pek keyifli ve sevinç içinde idi. Bakara Suresi 49. Ayet. Hatırlayın o zaman ki size azabın en kötüsünü reva gören, oğullarınızı boğazlayıp kadınlarınızı haya edilecek işler için sağ bırakan Firavun hanedanından sizi kurtarmıştık. Bunda da Rabbinizden size büyük bir imtihan vardı. Bakara Suresi 196. Ayet. Başladığınız haccı ve umreyi Allah rızası için tamamlayın. Eğer bir engel çıkar da tamamlayamazsanız o zaman maddi durumunuza uygun bir kurban gönderin.
O kurban yerine varıp kesilinceye kadar başlarınızı tıraş etmeyin. Aranızdan hastalanan veya başında bir rahatsızlığı bulunduğu için vaktinden önce tıraş olma zorunda kalanlar ise fidye olarak ya oruç tutsun ya da sadaka versin veya kurban kessin. Emniyet ve genişlik içinde olduğunuzda içinizden kim hac zamanına kadar umre yaparsa maddi durumuna uygun bir kurban kessin. Kurban kesemeyenler ise 3'ü hacda, 7'si de hacdan döndükten sonra olmak üzere tam 10 gün oruç tutsunlar. Bu hüküm Mescid-i Haram civarında oturmayanlar içindir. Allah'a karşı gelmekten sakının ve bilin ki Allah'ın cezası pek şiddetlidir. Bakara Suresi 248. ayet. Peygamberleri devamla şunu söyledi. Talut'un hükümdar olduğunun alameti size meleklerin taşıdığı sandığın gelmesidir. O sandığın içinde Rabbinizin size bağışladığı bir gönül huzuru ile Musa ve Harun ailesinden kalan şeyler bulunmaktadır. Eğer gerçekten mümin iseniz bunda sizin için kesin bir delil, bir işaret vardır. Ali İmran Suresi 11 ve 33. ayetler. Bu kafirlerin hali tıpkı Firavun hanedanı ile daha önceki kafirlerin haline benzer. Onlar da ayetlerimizi yalanlamışlardı da Allah onları günahları sebebiyle kıskıvrak yakalamıştı. Allah'ın cezalandırması pek şiddetlidir. Muhakkak ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini tertemiz bir hülasa halinde seçip bütün insanlık üzerine üstün kılmıştır. Nisa suresi 35, 54 ve 92. ayetler. Şayet karı kocanın aralarının iyice açılmasından ve artık yuvanın dağılmasından endişe ederseniz, erkeğin ve kadının ailesinden birer hakem belirleyin. İki tarafta iyi niyetle işi düzeltmek isterse Allah karı kocanın arasındaki dargınlığı giderip barışmalarını sağlayacaktır. Şüphesiz Allah her şeyi bilir, kullarının her halinden haberdardır. Yoksa onlar Allah'ın lütuf ve kereminden bağışladığı nimetlerden dolayı insanları mı kıskanıyorlar? Evet, biz İbrahim'in soyuna kitabı ve hikmeti verdik. Onlara büyük bir mülk ve hakimiyet bahşettik. Bir mümin diğer bir mümini öldürmesi olacak şey değildir. Fakat yanlışlıkla olabilir. Kim yanlışlıkla bir mümini öldürürse cezası mümin bir köleyi azat etmesi ve ölenin ailesine diyet ödemesidir. Ancak ölenin ailesi bağışlarsa diyet ödemesi gerekmez. Şayet ölen mümin olmakla birlikte size düşman olan bir kavimden ise öldürenin cezası sadece mümin bir köleyi azat etmesidir. Eğer öldürülen kişi Aranızda anlaşma bulunan kafir bir kavimdense o takdirde ceza ölenin ailesine diyet ödemesi ve mümin bir köleyi azat etmesidir. Bunları yerine getirmek için yeterli imkanlara sahip olamayan bunun yerine peş peşe 2 ay oruç tutmalıdır. Allah bu cezaları yanlışlıkla adam öldüren kimsenin tevbesini kabul etmek için koymuştur. Allah hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Maide Suresi 89. Ayet. Allah kasıtsız olarak yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutmaz fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sorumlu tutar. Bunun kefareti ailenizi yedirdiğinizin orta hallisiyle 10 fakiri bir gün sabah akşam doyurmak veya giydiğiniz orta hallisiyle onları giydirmek yahut bir köleyi hürriyetine kavuşturmaktır. Buna gücü yetmeyen 3 gün oruç tutmalıdır. İşte yemin ettiğinizde onu bozmanın kefareti budur. Bununla birlikte yeminlerinize bağlı kalıp gereğini yerine getirin. Şükredebilmeniz için Allah size ayetlerini işte böyle açıklamıştır. Araf Suresi 83. 130. ve 141. ayetler. Neticede Lut'u ve ailesini kurtardık. Karısı hariç o geride kalıp helak edilenlerden oldu. Gerçekten biz düşünüp akıllarını başlarına almaları için Firavun ve yandaşlarını senelerce kurtardık. Ürün kıtlığı ve gelir darlığıyla cezalandırdık. Ey İsrailoğulları! Sizi Firavun hanedanının elinden kurtardığımız zamanı da hatırlayın. Onlar size en kötü işkenceleri yapıyor, erkek çocuklarınızı öldürüyor ve kızlarınızı kullanmak için sağ bırakıyorlardı. Bunda sizin için Rabbinizden büyük bir imtihan vardı. Enfal Suresi 52 ve 54. ayetler. Onların hali tıpkı Firavun hanedanı ile daha öncekilerin haline benzer. Onlar da Allah'ın ayetlerini inkar etmişlerdi de Allah onları günahları yüzünden yakalayıvermişti. Çünkü Allah çok kuvvetlidir, cezalandırması da pek şiddetlidir. Kafirlerin hali tıpkı Firavun hanedanının ve onlardan öncekilerin hali gibidir. Onlar da Rablerinin ayetlerini yalanlamışlardı. Biz de günahları yüzünden onları helak etmiştik. Firavun hanedanını da suda boğmuştuk. Çünkü onların hepsi zalim idiler. Hud Suresi 40, 45, 46 ve 81. ayetler. Nihayet emrimiz gelip geminin kazanı kaynamaya başlayınca Nuh'a dedik ki, her canlıdan erkekli dişli birer çifti, haklarında suda boğulacağına karar verilenler dışında aileni ve iman edenleri gemiye bindir. Zaten onunla beraber iman eden çok az kimse vardı. Nuh Rabbine seslenip, Rabbim şüphesiz ki oğlum benim ailemdendir. Senin vaadin de elbette gerçektir ve sen hüküm verenlerin en hayırlısısın dedi. Allah şöyle buyurdu. Ey Nuh! O kesinlikle senin ailenden değildir çünkü onun bütün hayatı yanlış bir inanç ve amel üzere kuruluydu. O halde hakkında bilgi sahibi olmadığın bir şeyi sakın benden isteme. Şüphesiz ben cahillerden olmayasın diye Sana öğüt veriyorum. Melekler ona şöyle dediler. Ey Lut, şüphesiz ki biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar senin kılına bile dokunamayacaklar. Gecenin bir vaktinde senden olanlarla beraber yola çık. İçinizden hiçbiriniz geri dönüp bakmasın. Ancak karın hariç azgın topluma gelen azap onu da vuracaktır. Onlar için belirlenen azap zamanı sabah vaktidir. Zaten sabah da yakın değil mi? Yusuf Suresi 6. 25. 62. 65. 88. ve 93. ayetler. Böylece Rabbin seni seçecek, sana rüyaların tabirini, eşya ve hadiselerin yorumunu öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi sana ve Yakup ailesine de nimetini tamamlayacaktır. Şüphesiz ki Rabbin her şeyi hakkıyla bilen, her işi ve hükmü hikmetli ve sağlam olandır. Derken Yusuf hızla oradan uzaklaşmaya başladı. O önde, kadın arkada kapıya doğru koşuştular. Yusuf'u yakalamaya çalışan kadın, onu gömleğini arkadan çekerek boydan boya yırttı. İşte o anda kapının hemen yanında kadının kocasıyla burun buruna geldiler. Kadın kocasına, senin ailene kötülük yapmak isteyen birinin cezası zindana atılmaktan veya can yakıcı bir azaptan başka ne olabilir ki dedi. Yusuf hizmetçilerine şöyle dedi. Onların ödedikleri erzak bedellerini de yüklerinin içine koyun. Umulur ki evlerine varıp yüklerini açtıklarında bunun farkına varırlar da belki daha istekli ve güven içinde bize tekrar gelirler. Yüklerini açınca ödedikleri erzak bedellerinin kendilerine geri verildiğini gördüler. Çok sevindiler ve baba, baba dediler. Başka ne isteyebiliriz ki? Bak ödediğimiz erzak bedeli bize geri verilmiş. Bununla yine ailemize erzak getirir. Eğer bizimle gönderirsen kardeşimizi korur, hem de bir deve yükü fazla erzak alırız. Öyle cömert bir insandan pek kolay bir alım olacak bu. Varıp yine Yusuf'un huzuruna çıktılar. Ey aziz dediler. Kıtlık yüzünden biz de çoluk çocuğumuzla perişan olduk. Bu defa çok az bir erzak bedeli getirebildik. Ne olur sen bize yine erzakımızı tam ölçek ver. Ayrıca bize bir miktar da bağışta bulun. Şüphesiz Allah fazladan iyilikte bulunanları bol bol mükafatlandırır. Yusuf, şimdi şu gömleğimi götürün ve onu babamın yüzüne sürün de gözleri yeniden açılsın. Sonra da bütün ailenizi toplayıp birlikte bana gelin dedi. İbrahim Suresi 6. ayet. O zaman Musa kavmine şöyle demişti. Allah'ın üzerinizde bulunan nimetlerini hatırlayın. Hani o size azabın en kötüsünü reva gören, oğullarınızı boğazlayan, kadın ve kızlarınızı kötülük yapmak için sağ bırakan Firavun hanedanından kurtarmıştı. Bunda da size Rabbinizden büyük bir bela ve imtihan vardı. Hicr Suresi 59, 61, 65. ayetler.
Yalnız Lut'un ailesi bu helakin dışındadır. Biz kesinlikle onların hepsini kurtaracağız. Derken elçiler Lut'un evine geldiler. Hemen gecenin bir vaktinde aileni alıp yola çıkar. Sen de arkalarından gidip onları izle. Sakın hiçbiriniz geri dönüp bakmasın. Size emredilen yere doğru yürüyün. Gidin. Meryem Suresi 16. ayet. Resulüm, kitapta Meryem'in kıssasını da an. Hani o, ibadet ve tefekkür için ailesinden ayrılıp mabedin doğuya bakan bir odasına çekilmişti. Taha Suresi 10 ve 29. ayetler. Hani o, gece çölde yol alırken uzaktan bir ateş görmüştü de ailesine, siz burada bekleyin. Gözüme bir ateş ilişti. Belki size oradan bir kor parçası getiririm. Yahut ateşin yanında bize yol gösterecek birini bulurum demişti. Ailemden birini bana yardımcı kıl. Enbiya Suresi 76 ve 84. ayetler. Nuh'u da hatırla. Hani o daha önce bize yalvarmış, biz de onun duasını kabul etmiştik. Sonunda hem kendisini hem de iman eden ailesini o çok büyük felaketten kurtarmıştık. Biz de onun duasını kabul buyurduk. Bütün dert ve sıkıntılarını giderdik. Katımızdan bir rahmet ve bize kulluk yapanlara bir ders olmak üzere ona aile efradını ve bir o kadarını daha bağışladık. Mü'min Suresi 27. ayet. Bunun üzerine biz de ona şöyle emrettik. Gözetimimiz altında ve vahyimiz doğrultusunda gemiyi yap. Nihayet buyruğumuz gelip de sular kaynamaya başlayınca her hayvan cinsinden birer çift ile birlikte boğulacağına dair hakkında karar verilmiş olanlar dışında aileni gemiye al. O zalimlerin kurtulması için benden bir dilekte de bulunma. Çünkü onlar boğulmaya mahkumdur. Şuara Suresi 169-170. ayetler. Ardından da Rabbim beni ve ailemi bunların yaptıklarından kurtar diye yalvardı. Biz de onu ve bütün ailesini kurtardık. Neml Suresi 7, 49, 56 ve 57. ayetler. Hani Musa Medyen'den Mısır'a dönerken geceleyin ailesine, ben uzakta bir ateş gördüm. Bekleyin, gidip ya oradan size yol güzergahı hakkında bir haber getiririm veya tutuşmuş bir kor getiririm de ateş yakar ısınırız demişti. Bunlar Allah'a yemin ederek aralarında şöyle anlaştılar. Salih'e ve ailesine geceleyin baskın yapıp hepsini öldürelim. Sonra da hakkını arayacak yakınlarına, onun ailesinin uğradığı kıyıma biz katılmadık. Kimin yaptığını da bilmiyoruz. Emin olun biz doğru söylüyoruz diyelim. Kavminin ona cevabı ise sadece Lut'un ailesini memleketinizden çıkarın çünkü onlar temizliğe çok düşkün pek ahlaklı insanlar demeleri oldu. Biz de onu ve ailesini kurtardık ancak karısı hariç. Onun geride kalıp helak edilenlerden olmasını takdir buyurduk. Kasas suresi 8, 12 ve 29. ayetler. Musa'nın annesi onu denize bırakmak mecburiyetinde kaldı derken Firavun'un ailesi onu yitik çocuk olarak bulup denizden aldılar. Bilmiyorlardı ki o ileride kendileri için bir düşman ve başlarına dert olacaktı. Doğrusu Firavun da, Haman da, askerleri de yanlış bir yolda idiler. Biz Musa'yı daha ilk günden annesine kavuşuncaya kadar diğer süt anneleri emmekten alıkoyduk. Bu sebeple çaresiz kalan bakıcıların imdadına Musa'nın ablası yetişti ve sizin adınıza onun bakımını üstlenecek, ona çok içten davranıp terbiye edecek bir aileyle sizi tanıştırayım mı dedi. Musa belirlenen süreyi tamamlayıp ailesiyle birlikte geceleyin Mısır'a doğru yola çıkınca Tur Dağı tarafında uzaktan bir ateş gördü. Ailesine siz burada biraz bekleyin. Bir ateş gördüm. Belki oradan size yol hakkında bir haber veya ateş yakıp ısınmanız için bir kor parçası getiririm dedi. Sebe suresi 13. ayet. Cinler Süleyman'ın isteğine göre mabetler, kaleler, heykeller, havuz büyüklüğünde çanaklar, leğenler, yerinden sökülmez sabit kazanlar yapıyorlardı. Ey Davud ailesi! Allah'a şükür olacak ameller işleyin. Doğrusu kullarımdan gereği gibi şükredenler pek azdır. Yasin suresi 50. ayet. O çığlık geldiği zaman ise artık ne bir vasiyet yapmayı fırsat bulabilirler ne de ailelerinin yanına dönebilirler. Saffat suresi 76 ve 134. ayetler. Kendisini ve yanındaki müminleri o büyük felaketten kurtardık. Biz onu ve kendisine inanan bütün ailesini kurtardık. Sad suresi 43. ayet. Katımızdan bir rahmet ve selim akıl sahipleri için bir öğüt olmak üzere biz ona ailesini ve bir o kadarını daha bağışladık. Mü'min suresi 28. ayet. Firavun ailesinden ve o ana kadar imanını gizlemiş mümin bir adam şöyle hitap etti. Ne o? Yoksa siz bir insanı Rabbim Allah'tır dediği için öldürecek misiniz? Halbuki o size Rabbinizden apaçık mucizeler, deliller getirmiştir. Eğer o bir yalancıysa zaten yalanın cezasını kendisi çekecektir. Fakat doğru söylüyorsa onu inkar ettiğiniz takdirde de en azından sizi tehdit ettiğiniz azabın bir kısmı dünyadayken başınıza gelecektir. Çünkü Allah haddini aşan, kabiliyet ve imkanlarını boşa harcayan ve çok yalan söyleyen kimseleri doğru yola ulaştırmaz. Fetih Suresi 11 ve 12. ayetler. Hudeybiye seferine katılmayıp geride kalan bedeviler sana gelip mallarımız ve evlatlarımız bizi oyaladı, seferden alıkoydu. Ne olur bizim için Allah'tan bağışlanma dile diyecekler. Onlar Gönüllerinde olmayanı dillerinin ucuyla söylüyorlar. De ki, eğer Allah size bir zarar vermek veya bir fayda sağlamak istese, ondan size gelecek şeyi kim engelleyebilir? Doğrusu Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Aslında siz peygamberin ve müminlerin müşrikler tarafından öldürülüp bir daha ebediyen ailelerine geri dönmeyeceklerini sanıyordunuz. Üstelik bu kuruntu gönüllerinizde iyice allanıp pullanmış ve pek kötü bir zanna kapılmıştınız. Böylece helaki hak eden bir güruh olup çıkmıştınız. Zariyat Suresi 26. Ayet. Hemen sezdirmeden ailesinin yanına geçti. Çok geçmeden kızartılmış semiz bir dana kebabı getirdi. Tur Suresi 26. Ayet. Şöyle derler, doğrusu biz geçmişte çoluk çocuğumuzun arasında en mutlu olduğumuz anlarda bile Rabbimizin azabından çok korkardık. Kamer Suresi 34 ve 41. Ayetler. Biz de üzerlerine taş yağdıran bir fırtına gönderdik. Ancak Lut'un ailesi müstesna, onları seher vakti kurtardık. Firavun hanedanına da kendilerini uyaran peygamberler gelmişti. Azim olan Allah doğru söyledi.